Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala Muhammed. Kardeşlerim, yarın Arife. Misafir gidiyor. Ne diyor şairimiz? Sen yine gelirsin ama biz olur muyuz bilmem. Ramazan ayı, sen seneye gelirsin ama biz yine burada olur muyuz bilmem. Biz sağlıklı yaşıyor olabilir miyiz bilmiyoruz. Bu Ramazan belki de senin kıymetini bilmedik. Sahurun kıymetini bilmedik, iftarın kıymetini bilmedik. Fakir fukarayı belki tam anlamda gözütüp gözetmedik. Belki öfkelendik, her gün bir insan kalbi kırdık. Seni tam belki misafir edemedik. İftarının sevincini yaşatmadık. Gönüller yapmadık, belki seni misafir edemedik. Ama sen seneye yine geleceksin. Ama biz olur muyuz bilmiyoruz. Gelmişsin gidiyorsun, bizden memnun musun? Senden sabır öğrenebildik mi? Şükür öğrenebildik mi? Hiç olmazsa biraz açlarını halinden anlayabildik mi? Rabbimize gerçekten ben senden razıyım diyebildik mi? Niye? Ramazan ayı vermiş. Her günü kampanya. Bir de ey kulum sene her sene her yıl on iki ayda dönüp dolaşacak ve ömrüne ömürlük servet vereceğim. Sana her sene bir de ömürlük servet vereceğim. Kadir vereceğim, Kadir. Ya Allah zaten hazinenin ağzını bu ayda açmış. Zülkarneyn Aleyhisselam bir vadiden böyle geçerken askerlerle askerlere emretmiş. Gece karanlığında, zifiri karanlığında herkes yerdeki taşları cebine doldursun. Askerlerin bir kısmı demiş, ya ben zaten savaştan geliyorum. Kaya parçalarını cebime doldurup da ağırlık yapmanın anlamı var mı? Yok. Almıyorum demiş askerlerin bir kısmı. Bir kısmı demiş ki komutana itaat farzdır kardeş. Başımızda bizim o reis, Zülkarneyn peygamber. Ordu savaştan geliyor. Alabildiğiniz kadar alın diyor. Alalım diyor arkadaşlar. Bir kısmı da az alıyor. Sabahleyin bir tepeye çıkıyorlar ki güneş doğmaya başlıyor ışılta. O kaya parçaları neymiş biliyor musun? Külçe altın. İmtihan oluyorlarmış. Bir vadide külçe altın vadisinden geçiyorlarmış. Kim o komutana itaat ederse cepleri dolacak. Sen bu dünyaya geldin, komutanlar komutanı, askerde bir teğmen, as teğmen en ufana kadar onbaşı, çömez geldin mi yat bir düdük, yat bir kalk bir düdük. Hep bütün kurallara uyuyorsun.
Komutanlar komutanı Allah diyor ki seni kırk sekiz bin defa nefes alıp veriyorum. Seni Müslüman anana babadan dünyaya getirdim. Seni hayvan yaratabilirdim, kedi köpek yaratabilirdim. Seni mümin Müslüman yarattım. Sonsuz ebedi cennet vereceğim. Portakallar seni dünyayı döndürüyorum. Nevzat Hoca bir erik yesin diye bunu bahara uğratıyorum. Üzüm yesin diye Ağustos'a uğratıyorum. Çilek yesin diye bilmem şu mevsime uğratıyorum. Zeytin yesin diye kış mevsimi uğratıyorum. Bütün leziz nimetler ve tini ve zeytün ve tûr sinine ve hazel beledil emin. Hep faydalansın diye sana ikram ediyorum. Beş vakit namaz kılacaksın ya. Beş tane arama, içki, kumar, zina, faiz yapma. Tamam ya. Yaptıysan tövbe et. Söz veriyorum bir de hiç çıkmamak üzere. Dünyalar kadar en son giren cennette tansiyonu, şekeri olmayan, ihtiyarlı olmayan, tuvalet ihtiyacı olmayan, doktor sırası olmayan, randevu alayım mı almayayım yok, üzüntü, stres, kimse seni üzemeyecek, kimse senin kalbini kıramayacak, mal mülk kaybettim, para kaybettim diye zerre kadar üzüntün yok. Böyle bir cenneti hayal edebiliyor musun? Sadece beş vakit namazı dürüst kıl bana. Harama helala dikkat et, içki, kumar, zina, faiz de yeme. İstediğin cennet kapısından gir. Hadi bir de orucunu tutarsan otuz gün Reyyan kapısından gir. Akşam da teravih namazını kılarsan beş vakit namazda, zekatla, fitre, geçmiş günahlarını affettim. Ta seneye kadar ki büyük haramlar, günahlar hariç ufak günahlarına kefaret. Sildim. Böyle cömert, bol Allah'ımız var. İlle de ben ateş, ille kulum gel, affetmek istiyorum. İstemiyorum ya Rabbi. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey nefsinde haddi asmış olan kullarım, bütün günahları affederim ben. Yeter ki ben yaptım ya Rab, sen yapma. İki gündür söylüyorum. Eğer bir haramınız varsa ballandıra ballandıra arkadaş grubunun arasında anlatmayın. Bir de ailenizle yatak odasını başka yerde paylaşmayın. Bir ara geldim ben geçen bir kızla buluştum valla. Şeydi şöyleydi böyleydi. Deme diyor. Bir hata yaptın, bir suç işledin veya iki dublacık içkiden kaçırıverdim deme diyor. Örnek verme. Allah'ın bildiğini kuldan saklamam deme, sakla. Allah'ın ve sen bil. Tövbe ettiğin zaman Allah seni affetsin. Örsün o günahlarını ama Nevzat Hoca'yı şahitlendirme. Affet. Affeder Allah'ım. Vallahi neler affeder. Bizim diyor bütün istediğimiz günahların toplamı yeryüzünde Adem'den son insana kadar bir kuşun gagasının üzerine konmuş bir toprak parçası kadar bile Allah katında değildir. Yeter ki sen bir daha yapmayacağım ya Rab diye ciddi ol. Yalancıların tövbesi gibi yapma. Akşam tövbe edip sabah yine işe o harama devam etme yani. Ciddi ol. Samimi misin kulum? Vallahi samimiyim Allah'ım. Gel. Ne olursan ol gel. O zaman gel.
Bir ayet size mealini okuyayım. Kendisini okuyayım. Ya eyyühellezine âmenû ittakullâha vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin vettekullah. Ey kullar, layıkı gibi olarak Allah'tan korkun ve yarın başınıza ne geleceğini düşünerek hemen şimdi tedbir alın. Hemen. Ama bu Allah'ın lezim okuyoruz ya akşamdan sabahleyin. Başında bir ayet var. Levenzelne. Orada ne diyor? Levenzelne hazel Kur'an ala cebelin leraytehu khâşi'an mütesaddian min haşyetillah. Bu Kur'an daha inse de paramparça olurdu. Bir ayet daha yukarı çıkıyorum. Ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensehum enfusehum. Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerine kendilerine unutturduğu kullar gibi olmayın. Vallahi billahi Allah bilerek kendini unutturuyormuş ya. Dünyada işini rast getiriyor. Hırsızsın da, üç kartçısın ya. Allah dokunmayın diyor. Şeytan gibi mühlet verdim diyor. İsrail'e mühlet verdim. Şeytana mühlet verdim ya. Netanyahu'ya mühlet verdim. Bu dünyada pisliğini yapsın diye. Ama sen de mümin uyanık ol. Isırıldığın yerde bile ısırma. Güç ve kuvvet sendedir. Bedir'e üç yüz, üç yüz kişi bin kişiye galip. Uhud'da üç yüz üç bin kişi on bin kişiye galip. Yenildik gibi gözüküyor. İşte galip değil. Sonunda bize döndü iş. Hendek'te on bin kişiye karşı biz belki üç biniz. Hep azlar çoklara galip gelmiş. Niye? Heh. Bazılarında iman kuvveti var. Niye tavaf ederken havluyu çıkarıp da sağ pazını çıkarıp da o omuzun açıkkan böyle heybetli heybetli gidiyorsun? Ebu Süfyan Kabe'yi aldığımızda etrafta oturmuşlar. İçinden şöyle geçiriyormuş. Kafirler haset ediyorlar zaten. Bu Müslümanlar güçlü nasıl oldu diye böyle seni çekemiyorlar. O da böyle şöyle yapıyormuş. Bu Müslümanlara ben tekrar güç toplasam da tekrar bunları mağlup etsem diye. Ta karşısına kalkıyor Peygamberimiz, Ebu Süfyan'ın yanına geliyor. O zaman da Allah seni bu sefer perişan eder, zelil olur, yerin dibine batarsın diyor. Şimdi senin Allah'ın peygamberi olduğuna vallahi inandım diyor. İnci inandım. Bu kafirler diyor gözlerinle sizi yiyecekler diyor. Tabi burada diyor gurur büyüklenme olmaz ama şimdi diyor büyüklenin bunlara karşı. Müslümanların nasıl güçlü olduğunu gösterin ve tavafın üç şavtında pazılarınızı çıkarıp çıkararak böyle güçlü güçlü gibi dolaşın diyor. Güçlü olduğunuzu gösterin, pasif olmadığınızı gösterin. Gözlerinizle bu kafirler sizi yiyecek, gösterin.
Kimi tuttu, kimi yuttu, kimi Allah dedi, kimi yallah dedi. Bu dünyayı bizi Allah getirdi. Bazı kullar ne yazık ki nankörce insanlığını yitirdi. İhlaslı kullar Ramazan'ı oruçla geçirdi. Orucun mükafatıdır bayramlar. Ne yüzle bayram edecekler oruçsuzlar. Bayram namazı saatini sorma bana. Yedi buçuk bayram namazı saati. Sorma bana bayram namazı saatini. Kadir Gecesi'ne geldiysen sor. Arife günü oruç tutsan bütün canlılar, karıncalar bile oruç tutuyor. Tuttursan sen de ağzını sigara gelsin. Aa, ben dayanamıyorum ya. Deme bana. Ciddiyetsiz bir insan gördüğüm zaman arkadaşım bile olsa laf atmıyorum. Bazı arkadaşlarım da oruç tutarken görüyordum daha önce. Şimdi gevşemiş. Vallahi selam vermeden geçiyorum. Allah'ın selamını vermiyorum. Allah'ın selamını vermiyorum. Selam verilen yerler var, selam verilmeyen yerler var. Bir Müslümana kırgınlık olmamak için mutlaka selam vermen lazım. Ama bir kahvede kart oynanıyorsa selam verme. Vebalin var. Bir insan tuvaletteyse selam verme. Bir insan Kur'an okuyorsa, namaz kılıyorsa o da meşguldür. Allah'a ibadet ediyor, zikrediyor. Ona bile selam verme. Adam ağzına sigara verip de ne yapıyorsun kardeş ya? Selamünaleyküm. Bir tane tutarsın. Bırak böyle pasif Müslümanlığı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer İslam dinine hakaret edildiğini, eğer alaya edildiğini, pasif davranıp gördüğü zaman damarları şişiyor diyor Peygamberimiz. O kadar yumuşacık olan Hazreti Muhammed Mustafa, hamur gibi olan Peygamber Efendimiz incecik, narin, ama Allah'a isyan edildiği zaman damarları böyle belli oluyordu. Celalli olduğu belli oluyordu. Senin Allah'ın dinine, senin Kur'an'ına, senin namazına, orucuna orada adam, adam hafife alıyor. Hafife alıyor sigara ağzında. Ne oldu arkadaş? Selamünaleyküm. Hey, iyi misiniz? Verme selam ya. Allah'ın selamını verme ona. Geç. Verirsen sen Allah'ın selamını hafife almış olursun. Niye? Adam Arife günü, Ramazan'ın son günü, Kadir Gecesi ağzında sigara içiyor. Allah'ın dinine gevşek davranıyor. Allah'ın dinini hafife alıyor. Hafife aldıramaz. Vallahi aldıramaz. Eğer bugün de ciddiyetin kadar, ama ne diyor Allah? Bütün bu anlattıklarım eşittir. Ne diyor Allah? Ben kulumun zannına göreyim. Kulum beni nasıl zannediyorsa, ne kadar büyüklük veriyorsa kafasında, ne kadar bana kalbinde yer ayırıyorsa ben o kadar büyüğüm.
O kadar büyüğüm. Ya büyüğüm de o kulum zannına göre davranacağım ben. Benim Allah'ım her şeyime karışır, her şeyime gücü yeter, bütün işlerime rast, rastına sokar, işimi düzeltir dediğin an Allah düzelteceğim, söz. Bitti. Yok ya, ben dua etsem ben duam da bana kabul olmaz. Biz zaten günahkar biriyiz ya. Bizden nicecik olur ya dediğin zaman aynen öyle olur. Ağzınızdan hayır ve şer çıktığında dikkat edin diyor Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yedul insanu bişerri duaehu bil hayr ve kânel insanu acûlâ. Ağzınızdan çıkan dua sayıyorum diyor Allah. Ben iyi adam değilim, ben hastayım, ben belim ağrıyor, benim işler düzelmez bir daha. Yazın diyor, öyle yazın. Benim işim düzelir, düzeltir Allahu Teala. Elhamdülillah. Ben çok iyiyim. Bacam acıyor, kalbim ağrıyor, çok hastalığım ama elhamdülillah. Buna da şükür dersen diyor, bu kulumu iyilerden yazın, iyi şifa verilsin inşallah. Rabbim iyi verdi. Ya. Ve yed'ul insanu bişerri duâhu bil hayr. Ağzından çıkan diyor duadır diyor Allah. Duadır. Ağzından çıkan söz dua yerine geçer. Ve yed'ul insanu bişerri duâhu bil hayr. Şerde de insan kendi ister, hayrı da kendi ister diyor bu ayette. Ve kâne insan acule, İnsanoğlu acelecidir diyor. Namkördür, acele eder. E şimdi bir önce yemek yedik iftarda. Çok acele yiyorsun diyor hanım bana. Niye bu da acele ediyorsun? Peygamberimiz yavaş yerdi ve yemeği sıcak yemezdi. Vücuda zararı var. Sıcak su yemeği seviyorum. Bak Allah'ını seversen. Hiçbir tane İslam dinine uymayan hareketlerinden kahroluyorum, kahroluyorum. Sıcak yemeği seviyorum. Acele acele birisi arkamdan koşturuyor. Çorbayı koymuş güzel mercimek çorbası. Tadını çıkar ya, bir köfteli patates sorma. O çorbanın tadını çıkar. Ondan sonra köfteli patates geldiğinde Adana'da, Urfa'dır bilmem ben, tatlıyı sorma. Onun tadını çıkardıktan sonra tatlının tadını şöyle rahat rahat çıkar. Kışlı mı olsun, yazlı mı olsun, o olsun, bu olsun. Aç gözlü insan kara toprak doyu, doyur, doldurur onun gözünü. Ancak öyle doyar. Toprağı düşünsene bir insanın kafatasını kabirin içinde. Burunlarına topraklar girmiş, yılanlar girmiş, çıyanlar girmiş. Elini dizine vuruyor artık kabirin içinde. Evlatlara mevlatlara yatırım yaptı, telefonunu aldı. Dershanelere gönderdi, namaz kılmıyor olan. Beş vakit namaz kılmıyor. Rabbena'yı her namazı okuduk arkasından bir yatırım yapacakken namaz kılmaya evlat bıraktı. O kafatasının içine diyor yılanlar girip etleri çevirdikten sonra elini dizine vuracak. Vuracak el yok, vuracak diz yok. Zamanında elini dizine vurmadın ki. Herkes şimdi şu anda çocuğun yanına getirdi mi? Ben iki çocuğumu hafız yaptım. Yine memnunum, Allah razı olsun. Ama yine sen istediğin gibi vallahi değil. Ona rağmen değil. Daha, daha güzel olacaklar, belki bize geçecekler. Sen diyor hoca bazı kaydettiğin hatun, sen gençliğinde diyor daha şey yaptın, biz böyle bir kötü yolumuz olmadı ama böyle değildin diyor.
Ben onlara dedim, eğer doktor da olsanız, saniyede vallahi billahi trilyon da kazanız olsa, olsanız, kapı kapı şu Allah'ın dinini birileri Müslüman olsun, birileri namaz kılsın diye dertlenmiyorsanız hiç umurumda bile değil. Eğer kendine Müslümansanız umurumda bile değil. Kendine Müslüman değilsen birinin naftasıyla, birinin namazıyla, birinin orucuyla ilgileniyorsanız hakkımız helal olsun, benden önce Allah sizi cennete koysun. İlgilenmiyorsan, kendine Müslümansan hiç beni ilgilendirmiyor. Allah yarın akşam, yarın Arife inşallah. Tesbih namazı kılacağız. Yarın akşam hatim duaları yapacağız. Yarın akşam inşallah yine. Bayram namazı da yedi buçukta herhalde değil mi Cafer Hocam? Yedi, yedi buçukta. Onu soranlara söylüyorum ben. O gün sabah namazına gelmeyip de bayram namazına gelen adam kafasını beş defa tok tok diye duvara vursun. Niye? Bir trilyon bayram namazı o gün sabah namazının bir rekatında vallahi billahi sünnetin diyorum. Sünnet diye hafife alıyoruz ya. Dünya ve içindekilerden hayır, hayırlıdır diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün dünyanın malzemeleri satsanız sabah namazının iki rekat sünneti yapmaz. Bütün en kaliteli malları satsanız, altınları, bakırları doldursanız sabah namazının iki rekat sünneti yapmaz. Akabinde camide farzda kılınan, imamla tekbir alınan bir sünnet. Yapmaz diyor, yapmaz. Allah ibadetin en güzelini, en şuurlusunu yapmayı bize nasip eylesin. Arife gününe bayrama da ulaşmayı nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.